Ver şunu.
Bağırma. Bağırma.
Kes sesini.
Bağırma.
Öyle bir şey yok.
Bağırma.
Ver şunu. Elini ver şunu. Ver diyorum sana.
Bağırma. Gebertirim seni. Bağırma. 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 Bağırma.
Sabuna bastın. Ayağın kaydı düştün, tamam mı? Başını da helal taşına çarptın. Adımızı okursan bitiririz seni. Anladın mı?
Tık şunu helanın birine. Kapıyı da çek.
Oğlum. Nerede bunlar ya? Niye gelmiyorlar?
Ben geldim.
Canım oğlum benim, sağ ol. Aslanım.
Baba.
Efendim?
Anne benim uçakta değil mi?
Yok, yok öyle bir şey oğlum. Sen bunu nereden duydun?
Sokakta bir çocuk söyledi. Ben ağladım, babaanneme söyledim. O da yok o şey, kaza oldu dedi.
Babaannen doğru söylemiş oğlum. Doğru söylemiş.
Baba, ben annemi özledim.
Baba,
Efendim oğlum.
annemi getirsene bana.
Tamam oğlum, getireceğim. Merak etme. Berrin! Berrin!
Ne istiyorsun?
Ne bu surat? Aylin'le Mete nerede? Niye gelmiyorlar sofraya?
Bilmiyorum.
Peki. Avukatla konuşmuş mu annem bugün?
Konuşmuş.
Ne demiş annem? Kabul etmiş mi Karolin teklifini?
Bir şey dememiş.
Allah kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.